İşte bu şekilde gelmişler. Bu sabaha kadar ibadet eder. İşte ne bileyim böyle bir anlayışla gelmişler. Malum olduğu için ona kendisinde böyle sohbet esnasında evladım bazı kimseler düşünürler ki bak bak böyle ben sabahlara kadar hiç uyumam, ibadet ederim. Efendim şöyle olur, böyle olur. Yani bir de mürşidimin özelliğini söyleyeyim. O kadar temiz giyinirdi. Kendisi zaten şeyden yani emekli ne o? Bir emekliydi. Gençliğinde çalıştığı şey vardı. Oradan emekli olmuştu. Yani mahkemelerde tahrirat katibi derler. Yani bu şey yazıcı ve şey olarak o işleri organize ediyor ya. Bitireyim mi sözü? Gelen giden mi var?
Yok yok. Yok.
Hadi gidelim mi diyorlar, yola mı çıkalım diyorlar.
Kim bastı seni? Hiçbir şey yok.
Bırak. Ondan sonra böyleydi. Söylediği söz böyle. Böyle zannediyorlar beni. Hani dedim ya temiz giyinirdi ve efendim şeysi var. Yerine göre böyle pırıl pırıl, tertemiz. Yani bakınca bir başka özelliği insanın gözünde meydana gelirdi. Peygamber dedi böyle mi yaptı evladım? Böyle miydi dedi. Bak peygamber olduğu halde ne buyuruyor? Evet, gece sabahlara kadar ibadet etmeyin. Yani böyle bir şey yok. Sizin kendiniz, vücudunuzda sizin üzerine hakkı hukuku vardır. Peygamber ne diyor? Ne buyuruyor? Ben ibadet ederim, yorulunca yatarım yanımıza, dinlenirim diyor. Peygamber ne diyor? Böyle böyle diyor. Peygamber ne diyor? Böyle bir oruç tutmak hususu. Bunlar böyle. Sene boyu oruç. Hatta böyle bir hadis de var. O gelenler ne diyorlar? Ya biz bunu böyle biliyorduk, konuşuyorduk yolda izde aramızda. Demek iş böyleymiş. Evladım şeriat o mudur diye soruyor. Ya elhamdülillah bu ziyaretimde yani toparlayacak olursam memnun oldum. Ama benim en çok korktuğum şey ehafu ma ehvafu, en çok korktuğum şey yani kişilerin veya müritlerin veya insanların veya şey yapma, yani sapık olanların peşine gitmesidir. Ben bunu devamlı örnek olarak veriyorum. Maalesef bugün insanlık hak olanların peşine gitmiyor. Gidemiyor. Çok az yani git. Hepsini şey yapmayayım da. Böyle bir durum ortada var. Onun için tarikatte de bu var. Her şeyde var. Dikkat edelim.
Yani bunu söylemeyeyim dedim ama tarikatımızın büyüklüğünü anlatmak bakımından görüyorum. Yani bu mekanlarda evet hala o şekilde yani tecessüm ediyor şeyimde. Tecessümün bir hakikati de var. Yani boyu dağlara aşan bir adam. Böyle bir kişi buralarda yok. Elinde koskocaman bir tohum dolu şey, buğday mı diyeyim artık neyse, onu buralara saçıyor. Yani bu bize bir örnek olsun, bir şey olsun. Zuhurat mı dersiniz, başka bir şey mi dersiniz artık bilmiyorum onu. Ama benden sadurulan bir keramet olarak kabul etmeyin. Ben bu yolun bir tahte turab, yani bir toprak olmuş bir neferiyim. Ama mürşidimizin, mürşitlerinin büyüklüğünü bu göstermektedir. Onun için bu imkanlar var, onu dedim size, onu değerlendirin. Neyse, ne olursa, ne kadarsa, azlık mesele değil yani. Azlık çokluk mesele, tabii meseledir ama bugün dünyanın nüfusu 8 milyar, 2 milyar Müslüman var. Düşünüyor musun? Azlık çokluğa göre hareket etsek ne olurdu? Hepimiz Hristiyan olmamız, Yahudi olmamız lazım. Bunu diyen, falancanın şu kadar mürit şeysi var o. Az olsa öz olsun. Çok olsa bozuk olduğundan hiçbir mana ifade etmez. Keramet hususunda bizim meşayihlerimizden anlatabiliyorum, sıkılıyorsun ama bir olay var yani, onu da biliyorsun. Bir keramete gelen bilmem bir neye gider şeklinde böyle bir şeysi de var. Allah hepimizin yar yardımcısı olsun. Onun için yaptığımız işler şeriata da uygun olsun, şeriatın dışında olmasın. Neyse. Yani size bu yol tarif edilmiş, söylenmiştir. O yolda devam edelim. Tesbihatımızı yapalım, ibadet edelim, dua edelim. Dünyada. Güzel, rahat yaşayın. Güzel şeyiniz olsun dediğim gibi. Herkes ister ama, tamam mı? Evet, bunu da size paylaşmış olayım. Yani İslam şeriatını, İslam'ı yaşarsak elhamdülillah İslam'da gençleşiriz. Çünkü Cenab-ı Allah İstecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum. Ey müminler, insanlar! Allah'ın Celle ve Ala Hazretlerinin ve onun Resulünün hayat veren davetlerine uyunuz diyor. İcabet ediniz diyor. Onun için bizim bir kitabımız da var. Hayat Veren Daveti. Aslında bu ayetin şeysidir oradaki.
Allah hamdolsun birkaç kitabımızda böyle çıkıyor. Evet. Ümmeti Muhammed'in istifadesine sunduk. Allah hepimizin varsa günahlarını affı mağfiret eylesin. Hepimiz onun affına muhtacız. Yolumuz hayırlı bereketli olsun. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bu bir nevi ayrılık konuşması gibidir. Evet, her ne kadar sizler bizimle geleceksiniz bile diğer ihvanlarımıza bir tavsiyemizdir, vasiyetimizdir. Allah'a emanet ediyorum ona göre. Cenab-ı Rabbül Alemin hepimize hayırlar, hepimize hayırlar ihsan eylesin. Doğru yoldan ayırmasın. Aman şeriattan sapmayalım. Bilmediğim meselede şey yapmayalım. Ben ne bileyim çok şey hatırlatmak istiyorum. Çünkü Cenab-ı Allah diyor ki fezekkir fe inne zikra tenfa'ul müminin. Peygamberim sen hatırlatmada bulun. Yani zikir, vaaz-ı nasihat yap. Muhakkak ki vaaz-ı nasihat müminlere fayda verir. Onun için Peygamberimizin hayat veri davetleri var. Cenab-ı Allah'ın ayetleri de hep öyledir. Sizden biriniz, sizden mal bakımından, şu bakımdan üstün olan bir kimse ona şey de yani hemen şeytan sizi aldatmasın demek. Sizden aşağı olarak onlara bakarak itidalli hareket edin ya. Falancanın var mülkü, şu var, bu var. Yani evet veya şu şeysi var. Ama değil mi? Senden daha aşağı olanlar var. Senin durumun gene iyi, araban, otobüsün bir neyse var.
İnsan.
Ama senden daha aşağı olanlar var. Yüksek olanlar, sarayda yaşayanlar ne bileyim. Bakarak kendine şey çıkartma. Daha aşağıda saray, ev bulamayanlar var. Onlara bak. Senin şükür ki araban var. Yani böyle bilmiş. Bunlar var. Gıpta ettiğimiz şey İslam noktasında doğru ama haset de haramdır. Şimdi Hazreti Musa zamanında o Karun var. Tabi Karun'dan başka ne? Haman galiba. Evet neyse o şeyde Karun'un hazinelerine bakıyorlardı. Bilmem bir sürü insan taşıyor, anahtarlarını sadece. Yani böyle rivayetler var. 40 deve taşıyordu anahtarlarını falan ama belki biraz mübalağadır ama Kur'an'da geçiyor zaten onun sarayının, hazinenin anahtarlarını usbe olarak geçer. Yani güçlü, kuvvetli hizmetçiler, askerler taşıyorlardı anahtarı. Demek ki az bir şey değil.
Hazreti Musa'ya inananlar da ona baktığı zaman ya veyke ennallah, ya ne olurdu bu kadar hazineyi Karun'a vermiş Hazreti, bize de biraz ucundan verseydi, hani şey olsaydı biz de rahat ederiz, şunu bunu olur. Ondan sonra tabii gel zaman git zaman Karun ve tabii Firavun neyse isyanları sebebiyle Allah onları yerin dibine göçürünce Müslümanlar hemen kafalarına vurdular. Aa, bu kafa bak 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 bu kafa. Biz dün onu temenni ediyorduk onların hazinesi gibi olsa. Biz de böyle hazinemiz olduğu halde İslam yerin dibine geçmiş olsak ne olurdu halimiz demeye başladı. Değil mi? Evet. Söz uzanıyor. Beni konuşturunca ağzımı açıyorum. Evet. İnşallah hak konuştururuz. Bir batıl bir şey söylemedim. Onun için yanlışlarımızı olabilir, düzeltelim. Tarikatimize leke getirmemeye çalışalım. Yani bakınız bizim az bir su alabilir miydim eğer şey olursa orada? Bizim tarikimizde, zikrimizde yani dünyamıza da ahiretimize getiren her şey var. Mesela bir rabıta yapıyoruz. Meşru olan bir şey. Rabıta. Değil mi? Rabıtayı biliyorsun. Bir de tezekkür mevt dedim. Ölüm halini düşünme durumu söz konusu. O da var. Yani ölüm halini niye düşünüyoruz? Veya rabıtayı niye düşünüyoruz? Sağ olasın. Bismillah. Şimdi bazı kimseler öyle böyle diyorlar. Yani rabıta şudur budur, efendim bilmem küfürdür, bilmem günahtır falan. Aslı astarı yok. Ha tabii onun peki şu tezekkür mevt dediğim ölüm hali tarif edildiği şekilde hani değil mi şey yapılır ki dünyada geçici olduğumuzu düşünelim ama dünyaya çalışalım, onu söylüyorum bak. Onu söylüyorum. Ve ona göre de ahiretimiz dünyaya dört elle, dünyaya iki elle sarılıyorsak ahirete de öyle diyeyim dört elle sarılalım demek. İki kat olsun. Ama iki elimizin tabii bir tarafı dünya için, bir tarafı da öyle anlatayım size. Ama ahiret daha baskılı olmaz. Yapamıyorsak yani hiç olmaz seva seva derler Araplar yani. Paralel olsun birbirine, şey olsun. Bu var. Şimdi bakınız ölüm insana, kişiye ahireti düşündürür. Ve ona göre hayatını tanzim eder. Kötülük yapmaz. Haramlar işlemez. Namaz kılar, oruçta Allah'ın emrine daha sıkı bağlanır. Hatta bu sebepten dolayı Aleyhissalatü vesselam Efendimiz, evet, uzkuru mevtakum bil hayr. Sizden olan imanla göçen, bakınız imanla göçen, mevtanızı, ölülerinizi imanla göçen, onları hayırla yad ediniz. Ama imansız olarak gitmiştir, biliyorsunuz bunu. Babanız da olsa, Allah göstermez, anneniz de olsa, kardeşiniz de olsa, bunlar için tabi rahmet okuyamazsınız. Allah rahmet etmesin, etsin diyemezsin. Küfrü belli. Bunlar tehlikeli olan şeylerdir. Zor bir şey mi söyledim?
Gerçekten acı bir durum.
Ha, yani böyle diyor. Ondan sonra küntü neheytüküm an ziyaretil kubur fezuruha, öyle mi? Fezuruhu, evet. Fe inneha tüzekkirukumul ahire. Bakın söylüyorum. Kibirden Allah beni saklasın. Bu peygamberimin sözüdür. Biz bunlara uymak mecburiyetindeyiz. Ashabım, bir zaman önce sizi mezarları ziyaret etmekten men etmiştim, yasaklamıştım. Ama şu anda ara ara ziyaret edin. Çünkü o ziyaret etmek, mezarları, annenizin, babanızın mezarı veya bir mezarlığı, anneniz, babanız var, ya akrabanız var, mezarlık bir veyahut da fe inneha tüzekkirukumul ahire, bu ziyaretiniz size ahireti hatırlatır. Yani ahiret hatırınıza gelir, düşünürsünüz, ona göre bir yamukluk dünyada yapmamaya çalışın. Yaptığınız takdirde öyle olur. Öyle değil mi?
Evet.
Siz şeyin ablanız oluyor.
Ablam.
Ha tamam. Evet. Çok güzel. Ben böyle arada soruyorum. Yani onun için kusuruma bakmayın. Bu böyledir. Hani İslam uleması zamanında da şunu söylemişler. Yani kabir ziyaretleri, mezar ziyaretleri olsun mu olmasın mı veya kadınlar gitsin mi gitmesin mi? Böyle tartışmalar olmuş. Varılan nokta şudur, bu hadisten şey alınarak, ilham alınarak tamam, kabirleri ziyaret etmek lazımdır. Ha, kadınlar ziyaret edebilir mi? Onlar da ziyaret edebilir. Onlar da daha çok ziyaret etmeleri lazım. Çünkü yanılma çok oluyor. Ama böyle çok aşırı olmamak şartıyla. Size ahireti hatırlatır. Ne bileyim, usulüne uygun olarak Fatiha okursunuz. Efendim ne bileyim, bağışlama dilersiniz, ibret alırsınız, gidersiniz. Bak bunlar da dün 500 sene önce veyahut da ne bileyim 1000 sene önce veyahut da geçmişe baktığınız zaman değil mi? Padişahtır, hükümdardır, reis-i cumhurdur. Var mı yani dünyada şimdi diye, reis-i cumhur olarak diye?
Ben isim vermeye gerek yok. Yani benim tanıdığım mesela veya tarihten okuduğumuz, diyelim Cumhuriyet'ten sonra gelen kaç tane? 9-10 tane herhalde Reis Cumhur yani ne devlet başkanımız olmuştu veya başka şey. Onlardan misal verdim. Hepsi gitti, tahtı turab oldu. Bir hatıramı anlatayım size. Ben tabii memlekette Trabzon'dayken İskender Paşa Camii vardı. Orada namazımı kılarım. Bu pandemi münasebeti öyle. O İskender Paşa Camii'nin aslı da Kanuni döneminde orada valilik yapmış. İskender diye paşa o tabii. Bir zat vardı. Güzel bir cami yaptırmışlar. Küçük ve sokaktan merkezi bir yerden yaptırmış. Tabii orada da padişah şeylik yaptı, valilik yaptığı için hemen valilik yaptığı konak yakınında orada birkaç şey. Ondan sonra oturduğu yer orada. Ondan sonra nedir o? Konak da daha düne kadar da belediye, yani valilik binası diyelim, belediyeye hizmet ediyordu. Fakat tabii başka bir yere taşındı. Şimdi böyle bir şey kurdu orada, organize. Yani galiba bıktırıyorum sizi. Şöyle düşüncem, orada oturdum, tefekkür, yani böyle düşünüyorum. Şöyle camiye baktım. İskender Paşa'nın mezarına baktım. Ondan sonra işte etrafta baktım. Kaç sene dedim burada yaşıyor bu adam. Yani yaşıyor, pardon, <laughs> affedersin. Mezarı kaç sene demek. Kanuni dönemi. Yani bazı tarihi bilgilerim de zayıftır ama şey oldu. Mesela 1400 artık 1500, 1515. asır. O öyle yuvarlak kabul edeceğim. O zaman yaşamış. Çünkü yani aşağı yukarı 2000'e 500, 2020'de olduğu için yani 520 sene o mübarek zat orada yaşıyor. Ya 520 sene geçti arada. Şimdi bakın bir kıyaslama yapmak istiyorum. Bu Müslüm, yani Müslüman güzel hizmeti mutlaka imanla göçmüş. O 520 sene var ya, ona cennetteki yeri veya mezardaki durumu çok rahat olduğu için belki bir saniye kadar gelmiyor. Anlatabiliyor muyum? Ama Allah göstermesin. Kafirin de oluyor böyle, değil mi? Bir saniyesi ona belki binlerce saniye kadar ağır gelir. Çünkü azap var orada. O cennetteki makamını orada gör. Bunu niçin verdim? Ha, Müslüman da yani diyelim ki Öldü. Bugün öldü. Yani aradan geçecek seneler, kıyamet kopacak. Ha, az önce ben ölmüştüm geceleyin veya gündüze. Şimdi orta yani kıyamet koptu, mahşere gidiyorum diyecek. Rahatlığından dolayı. Ama imansız olursa insan öyle mi olur?
Bir ağrı acı çektiğimiz zaman zaman geçmek biliyor ama bir de Allah zaman.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Dediğiniz gibi. Çünkü bu ölüm de öyledir. Allah hayırlı ömürler ve hayırlı ölümler cümlemize iman selamet göçmeyi nasip eylesin. Hakkımızda hayırları fetheylesin, şerleri def eylesin. Kötülerin şerrinden cümlemizi masum mahfuz eylesin. Onun için bu meydan sizin artık. Buraları ihya edin. Gücümüzün yettiği kadar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ben sizden, evet ailenizden, ondan sonra diğer ihvanlardan bu bakımdan memnunum. Memnun da ayrılıyorum inşallah. Yani çalışmalarınız da yeterli değildir demiyorum. Daha ileri, daha ileri, bir adım adım ileri.
Allah'ın izniyle.
Evet.
Biraz pandemi de durdurdu efendim.
Evet, tamam mı? Şeriattan da kat efendim.
Biraz pandemiden de çıkamadık.
Tabii tabii artık o her yeri etkiledi.
İnsanlarla da şu 2 yılda, 1,5 yıldan beri gerçekten insanlarla da görüşemedik.
Her yer. Hı-hı.
Çoğu ihvanımı, önceki tanıdıklarım zaten telefonla görüşerek.
O öyledir. Evet, dualarla bitiriyorum. Çok dua ediyorum. Bizler de dua bekliyoruz. Hepimiz duaya muhtacız. Allah hepimizin yar yardımcısı olsun. İki dünya saadeti hepinize nasip eylesin. Geldik, gördük, memnun olduk. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Salatu ve selamu aleyke ya seyyidil evvelin ve ahirin ve ala cemil enbiya ve evliya murselin. Ve ila cihari yari güzün, evladı Resul, ezvac Resul ve maya amilin, meşai kamilin vasılin. Kadesallahu sırrahum kâffeten âmme. Rızayn lillahi teala'l Fatiha.